E, emirlere itaat etmemiz gerektiğini, e, bu işin şakası olmadığını ifade ettiler. Yere yattık. Daha sonra rejide bizi tekrar yere yatırdılar. Ellerimizi arkadan şu pozisyonda tutmamızı ifade ettiler, söylediler. Asla ve asla hareket etmeyeceksiniz. E, bacaklar açık vaziyette olacak, elleriniz arkada olacak. E, soru sormayacağız. E, hiçbir şekilde konuşulmayacak kendi aramızda dahi. E, başımızı kaldırmamıza bile müsaade etmediler. E, İki asker bir de komutan diye ifade ettikleri kişi vardı. Komutan e, soru soran bir arkadaşımıza e, asker bir daha soru sorduğunda e, dipçikle mücadele, müdahale edeceksin e, ve gerekirse vurma talimatı aldıklarını ifade ettiler. E, bunun bir şaka olmadığını, çocuk oyuncağı olmadığını yineleyip durdular. E, bir süre sonra bizi yukarı çıkardılar. E, kilitli bir oda aradılar. Ee, bir asker biraz daha insaflı davrandı. Sağ olsun su içmemize e, izin verdi ama ancak hiç, hiçbir şekilde e, yanlarından ayrılamadık. E, e, ihtiyaçlarımızı gideremedik. Bazı arkadaşlarımızın o yönde de e, e, nasıl diyeyim? Evet, sıkıntısı vardı.
Sıkıntısı oldu.
E, netice itibariyle bir süre sonra bir bildiri okutacaklarını ifade ettiler. Önce kendisi okuyacaktı. Komutan diye ifade edilen kişi E, üzerini değiştirdi, kamuflaj elbisesini değiştirdi, e, üniformasını giydi, e, okuyacaktı, nasıl okuyacağını bilemedi. O sırada dedi ki e, Genelkurmay'dan bu, bu yönde istek geldi. E, Tijen Hanım, sizin okumanızı istiyoruz. Yani spiker olarak kim varsa ben vardım o, o dakikada, sizin okumanız gerekiyor denildi. E nasıl okunacak? Cep telefonunda görüntü vardı. Onu bir şekilde şeye aktarı, aktardık, maile aktardık, mailden de prompter'a aktardık. E, sadece yayın yapacak üç dört arkadaşım rejide vardı. Silahlı kişiler yine içeride rejideydi. E, ben ve kamera, kameraman arkadaşım buradaydık. Yine silahlı kişi e, yanımızdaydı. Stüdyodan, daha doğrusu rejiden bizi görüyordu, hakimdi. E, asla ve asla hareket etmememiz gerektiğini bir kez daha yineledi. E, o dakikalar içerisinde izleyicilerimize o bildiriyi okumak zorunda kaldım ve ne olduğunu bilemiyoruz elbette. E, nasıl bir şeyle karşı karşıya olduğumuzu da. E, defalarca okudum kayıt yapılana kadar, belki altı kez, belki sekiz kez canlı olarak okudum. Tansiyonumun düştüğünü, daha fazla yayına devam edemeyeceğimi söylememe rağmen e, devam etmem gerektiğini ifade ettiler. Birazdan e, diğer kanalların da yayına gireceğini, tüm Türkiye için e, böylesinin doğru ve hayırlı olduğu yönünde ifadelerde de bulundular. O bildiriyi Evet, e, muhabir, e, e, evet yönetmen arkadaşımız da diyor ki rejiden, ben o sırada e, bildiriyi okurken e, yönetmen arkadaşımıza da şu şekilde soruyorlarmış. E, özel kanallara nasıl müdahale edebiliriz, onların yayınlarını nasıl kesebiliriz diye. E, böylesine evet bu bildiriyi onlara da okutmak istiyoruz, nasıl yaparız demişler rejideki arkadaşlarımıza da. E, biz burada... E,
Yani biraz alelacele yapmışlar gibi, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, hazırlıklarını yapmışlar ama özellikle baskına çok fazla taraftar bulamamışlar. Yani askerin içinde de çok fazla taraftar bulamamışlar gibi. Biz ilk dışarıdan burada kalan arkadaşlarımıza ne kadar kişi var içeride dediğimizde yüz civarında dediler. Yani eğer T R T ana kumandaya yüz kişi gelip burada eğer bir darbe, bir ihtilal, bir ihtilal bildirisi okuyabileceklerini...
Biz aslında önce ne olduğunu hiç anlamadık. Onlar gelip asker yere yat deyince e, ne oluyor, hani nedir, Allah korusun IŞİD mi bir baskın yaptı? Yani devletimiz zeval vermesin, savaşa mı sürükleniyoruz, jetler seslerini duyuyoruz, buradayız, kapalı bir alandayız, stüdyonun içerisindeyiz, helikopterler, evet.
Evet, evet. Ve helikopterler aynı şekilde ateş açıyorlar sağa sola.
Dolayısıyla ne olduğunu anlamadığımız için güvendesiniz, korkmayın, Türk Silahlı Kuvvetleri mensubuyuz.
Evet.
Sizin güvenliğiniz ve iyiliğiniz için buradayızı sürekli tekrar ettiler. Ve ne olduğunu anlayamadık.
Evet. Biz sadece bu biraz da hani uydulardaki yayını kesme konusunda geç kaldığımız için, çünkü İstanbul Radyosu'nu, İstanbul'daki Ulus yayın merkezini, e, oradaki kumanda merkezini, aynı zamanda buraya geldiklerini de tabii öğrendik ve arka taraftan da zaten biz bir şekilde hazırlıklı hiçbir şey yapamasak trafoları patlatacaktık. Yani en azından buradan yayın yapılmasın diye onun yollarını arıyorduk. Bir biçimde hani yapabileceğimiz ne varsa, fakat bütün jeneratörler ve trafo burada güvenlik altında olduğu için maalesef ona ulaşamadık ama e, özellikle İstanbul Radyosu ve Ulus haberi gelince oralar biraz dağıtılıyor ve oralara zorla girip camları da kırılarak etraftaki masalar, sandalyeler tahrip edilerek sadece yayın merkezine ulaşmaya çalıştıkları haberi gelince demek ki bu kadar güçlü değiller. Ankara Radyosu rahat gibi görünüyordu. Daha doğrusu Ankara Radyosu'na çok az bir grup gelebilmiş. Demek ki bunlar her tarafı kontrol altında tutamamışlar. Sadece siz İstanbul Radyosu'nun yayınını kesin, Ankara'ya yayını alın e, ve buradaki haber merkezindeki yayını da e, İzmir'e alın. İzmir'den çünkü belgesel kanalımızın yayın, e, yayını orada olduğu için buradan yapabilmenin yollarını aradık. E, biraz bu anlamda vakit kaybettik ama sonuçta onların bir daha, yani sizin ağzınızda veya kendileri bir daha yayına çıkabilmelerini bir biçimde engelledik.
Evet, Anadolu Ajansı.